Ülkemizde de sık sık tartışıyoruz. Yabancı oyuncu sınırını düşürülsün mü, arttırılsın mı?
Bu kadar bilmiyorum. Sen ne düşünüyorsun? Ben onunla karşıyım biraz ya. Bu kadar serbest olmamalı ya.
Şimdi buradaki maksat bence çok önemli. Hani yabancı oyuncu sayısı neden serbest veya niye bu kadar çok? Eğer futbol anlamında bize, hani genelde bu şekilde aktarıldı. Futbol anlamında bizi ileri götürecekse, fakat yabancı sayısı on dörde çıktığında Türk futbolunda nasıl bir gelişme oldu? Kulüpler bazında.
Şampiyonlar Ligi'ni almadık.
Şampiyonlar Ligi'ni kazandık mı?
UEFA mı?
Avrupa'yı kazandık mı? Kazanmadık. Hı hı. E, bu bağlamda tabii yerli oyuncuların önü kesildi. Fakat ben yurt dışında doğup büyüdüğüm için orada da dönem dönem bu şekilde ayrım görebiliyorduk. İşte sen yabancısın, senin bizim oyuncudan bir buçuk kat daha iyi olman gerekiyor, üstün olman gerekli ki seni oynatayım diyordu hocanın. Bizde ise tam tersi. Yabancı pasaportun varsa buyur al formayı deniliyor genelde. Hı hı. E, fakat yabancı veya yerli oyuncu yok. İyi ve kötü oyuncu var diyelim. Hani işi biraz basitleştiriyoruz belki çok detayına girmeden. Yerli oyuncuların da kendini ön plana atması lazım. Bir İrfan Can Kahveci kariyer sezonu geçirdi, sonra yok. Hani orada da formayı istemesi için mücadele etmeli. Hı hı. Antrenmanlarda demoralize olmadan, şimdi ben nedenlerini bilmiyorum. Sadece İrfan Can Kahveci için, hı hı. Bütün yerli oyuncular için geçerli. Yani hocaya hissettirmeli. Ben bu formayı hak ediyorum. Bekleyecek, hazır bir şekilde beklemesi lazım.